Arkadaşlar kayısı reçellerimiz çok güzel bir şekilde oldu. Bunlar kesinlikle şekerlenmiyor. Yıllar sonra bile konuklarınıza ikram edebilirsiniz. Hatta bugün kardeşime gittim. Bana tam üç sene önce yapmış olduğum kayısı reçelini ikram etti. O ellerine sağlık, harika olmuş dediğimde üç sene önce senin yaptığın demez mi? Ama size de bu pratik tarifi hemen vereceğim. Ee, tenceremizin içerisinde hemen e, nasıl yapılır çok kısa olarak başlayalım. Eminim siz de çok seveceksiniz.
Bir pazar günü haydi ne yapalım? Kayısı reçeli yapayım bari dedim. Kayısıyı yemesini de çok seviyoruz. Reçelini de çok seviyoruz. Kayısı reçelini kurusundan yapmak daha bir güzel oluyor. E, ya gerek kokusu olsun, gerek e, görüntüsü olsun, e, tazesine göre daha hoş. Çünkü tazelerinde iplik iplik erimeler olabiliyor, e, marmelat görüntüsü olabiliyor. E, ama kurusu birazcık daha görsel olarak garanti oluyor. Ben şimdi fazla uzatmadan malzemeleri hiç tenceremin içinde göstereceğim size. Videoda fazla vakit almak da hoşuma gitmiyor açıkçası. Biraz da bayıyor uzun videolar. Bunun için de marketten iki paket kayısı aldım. Yaklaşık yarım kilo kadar. Siz evinizde kuruttuğunuz kayısıdan da olabilir bu. Ama gün kurusu renk olarak o kadar güzel olmuyor. O sarı kayısıların e, reçeli daha bir güzel oluyor. İki paket e, yarım kiloya tekamül etti. Bunun dört katı kadar su koyuyoruz. Ne kadar? Yaklaşık on su bardağı ya da iki litre ölçünüz varsa su koyabilirsiniz içerisine. Ölçünüz yoksa on su bardağı su ilave edebiliriz. Suyun yarısından bir tık fazla diyorum ben. E, üçte ikisi kadar da koyabilirsiniz. E, bu suyu ne kadar? yedi yedi buçuk e, su bardağı da koyabilirsiniz ama o bana açıkçası çok e, o kadar yedi buçuk su bardağı şeker bana çok fazla geliyor. Biraz da bayıcı geliyor. Ben buna e, kendi ölçülerimi vereyim. Çok da güzel oluyor. Lezzeti de yerinde oluyor bana göre. Ve yiyenler de çok beğeniyor. on su bardağı su, altı su bardağı şeker koyuyorum yarım kilo kuru kayısının içerisine. Bunları soğuktan ilave ediyorum. İçine soğuktan renk katması için bu bir püf noktası, bunu unutmayın. iki adet karanfil tohumu var ya, karanfili alıyorum. Saplarıyla beraber tavanda güzelce ezdim. Reçelimin içine onu da attım, iki karanfil. Mis gibi reçele koku verir. Bunu ayva reçeli de olabilir. Diğer reçellerinize de katabilirsiniz. Ben portakal reçelini kullandım. Karanfil de içine hoş bir koku ve de renk görselliği katıyor içerisine. Harika bir hafif kızıl sarı bir görüntü verecek. Çok da güzel olacak. Bunun yanında iyice kaynadıktan sonra da bir limonu Kaynadıktan sonra, kaynadıktan sonra demeyeyim, limonu, e, sıkılmış e, limon suyunu ilave ettim içerisine. Fokurdamaya başladıktan sonra. Siz bunu dilerseniz, ama ben fokurdamayı unuttum derseniz bir limonu ikiye bölün, ikisini de atın içerisine. Onunla beraber kaynasın. O da çok güzel olur. Ne zamana kadar kaynatacağız? Şu anda yarım saati geçti. Bu benim için yeterli değil tabii ki. Ee, ilk e, ateşi yaktığımdan itibaren. Kayısıların hepsi önce bir aşağıda durur, sonra yukarıya çıkar. Şu anda yukarıya çıktılar. Daha sonra bu kayısılarımız tekrar aşağı inecek. Bütün kayısılar aşağı indikten sonra genel olarak reçeliniz olmuş demektir. Altını kapatabilirsiniz ama bunu bir de test de edebilirsiniz. Klasik test etme yöntemleri var. Nedir? Hani yaparlar ya, hafif baş parmağımızın üstüne, tırnağın üstüne bir küçük damla damlatalım, ters çevirelim, damlamıyorsa olmuştur. Evet, çok mantıklı ama elinizi yakmaya da gerek yok tabii ki. Bu da bir yöntem. Ee, bir e, şeyin içine çay tabağı su koyup bir damla damlatırsınız. O doğru kıvamı çöküyorsa o şekilde reçelinizin kıvamı yine olmuştur. Ama kayısılarımız tam çöktüğü an altını kapatın. Bir iki dakika kaynasın. Çok da kaynatmayın. Reçeli yakmamış olursunuz. O kıvam e, tam çöktüğü an, çökmek de ayrı bir püf noktası da söylüyorum. Kayısılarınız veya diğer reçellerde de olabilir. Bu tatla bu reçeli de yapabilir diyenleri de var. Tam çöktüğü an bir iki dakika kaynatın, fazla değil, altını kapatın. Bu şekilde reçeliniz asla şekerlenmez. Bilakis çok aman ne kadar kaynatırsam o kadar iyi olur derseniz o çok ağdal olur. O reçeliniz de kısa süre sonra kıyır kıyır başlar şekerlenmeye ve ondan da hiçbir tat alamazsınız. Çok şekerlenmesini istemiyorsanız, hatta hiç şekerlenmeyen uzun yıllar kullanabileceğiniz bir reçeliniz olsun istiyorsanız, dediğim gibi dibe çöktükten bir veya en geç iki dakika sonra altını mutlaka kapatın. Ben biraz sonra çöktükten sonra çekimime devam edeceğim. Size o şekilde de görselimi göstermiş olacağım. Bu arada artık üstü de köpük köpük olmaya başladı. Kayısılarımız artık dibe çökmeye başlıyor demektir. Ee, kullandığımız ateşten bahsetmedim ben size. Kullandığımız ateş ne harlı ne kısa. Orta ateşte pişiriyoruz. Orta ateşte tamamen dediğim gibi yapalım. E, gayet de güzel e, reçelimiz olmaya başlayacak. Bu köpüklerin çıkması kayısıların dediğim gibi dibe çökme aşamasına geldiği anlamına geliyor. Bu arada şöyle hepten çıkartalım. Kayısıların renklerindeki parlaklıkları görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel parlamalar başladı. İyice şerbeti çekecekler, iyice ağırlaşacaklar, bal gibi olacaklar.
Kayısılarımız gayet güzel bir şekilde oldular. Önce dibe çöktü, ben harmanladım, tekrar çıktılar. Ama rengi mengi, parlaklığı gerçekten çok çok güzel oldu. Evet, kayısılarımız harika bir şekilde oldular. Parlaklığı falan oldukça güzel. Umarım sizler de evinizde yapar, beğenerek tüketirsiniz. Ben bir tane de soğusun diye tabağın içine şöyle şekilde aldım. Kıvam bu şekilde olacak. Dediğim gibi kuru kayısıdan gerçekten çok çok güzel oluyor. Bu şekilde kavanozlarımıza da aldık. Aslında oldukça berrak bir görüntüsü var ama şu anda ışık tam yeterli olmadığı için benim ışığım belli olmuyor, çok fazla tam gösteremiyorum. Pırıl pırıllar. Gerçekten e, hani bal gibi derler ya, o şekilde de oldular. E, kavanozları şu anda kapatmıyorum ağzını. Ben strecini falan hazırladım ama e, buhar yapsın istemiyorum. Soğuyuncaya kadar ağzı açık bir şekilde e, bu şekilde bekletmekte fayda var. Umarım sizler de evinizde yapar, gerçekten beğenirsiniz ve ben beğeneceğinize eminim çünkü e, tarifleri çok sık istiyorlar benden. E, istiyorum ki çok daha fazla kitlelere ulaşayım. Hep beraber yapsınlar. E, deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden başarılar diliyorum. Şimdiden onların da ellerine, emeklerine sağlık. E, her şey gönlünüzce olsun. Sevgilerle kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.